Hale. Anneni bırakacaksın öyle mi?
Sen de gel anne. Bak 6 ay sonra avukat olacağım. Mis gibi bir maaşım olacak. Çok güzel bir ev tutarız. Sen de girer çalışırsın. Gül gibi geçinip gideriz işte. Daha ne istiyorsun?
Birlikte perişan olalım demek istiyorsun herhalde.
Anladım. Senin derdin benle değil ki. Sen bu hayatı bırakamazsın.
Hayır. Tahsin'i de bırakamam. Ya onu seviyorum. Niye anlamıyorsun?
Peki.
Hayır, hiçbir yere gidemezsin.
Anne alabilir miyim?
Hale, Hale lütfen. Neden böyle yapıyorsun? Neden mutlu olmamıza engel oluyorsun? Neden Tahsin ve sen arasında ben bir seçim yapmak zorunda kalıyorum?
Ya tamam. Tamam. Sakin ol tamam.
Hale lütfen. Ne olur, ne olur gitmeyeceğini söyle.
Tamam.
Ne olur bebeğim lütfen. Lütfen.
Tamam.
Gitmeyeceksin değil mi?
Gitmeyeceğim.
Ah benim bebeğim. Ah canım. Ah benim canım. Ben sensiz gerçekten yaşayamam. Ah canım.
Tamam.
Hadi gel. Hadi gel. Gel bir tane. Hadi gel.
Mert'i mi arasam? Yok ya. Bu sefer de burada kaldığımı öğrenir.
Biliyor musun? Çocukken hiç üzmezdin beni. Yanımdan da hiç ayrılmazdın. Ay ne kadar özlüyorum o hallerini bir bilsen. Ay ne kadar güzel günlerdi.
Değil mi? Sen, ben, babam.
Hale.
Yine sabah erken kalkmam lazım.
Tamam tamam sustum. Bak bir daha beni böyle korkutma olur mu? Oh, seni çok seviyorum. İyi geceler bir tanem.